Temsil eder. Bir kararsızlık yaşıyor veya önemli bir seçim yapmak üzere olabilirsiniz. Fincanın dibindeki koyu renkli yoğun kalıntı ise yakında ortaya çıkacak bazı sırların veya gizli bilgilerin açığa çıkacağını gösterebilir. Bu bilgi hayatınızı etkileyebilir veya önemli bir fedakarlık kazandırabilir. Kenarlarında yer alan dalgalı çizgiler bazı kararsızlıkların veya değişen ruh hallerinin işareti olabilir. Bu belirli bir durumdan emin olamamak veya belirsizlikle başa çıkmaya çalışmak anlamına gelebilir. <clears throat> Üçüncü fotoğraf, fincan tepeye doğru genişleyen desenler görülüyor. Bu ufkunuzu genişletmeye çalıştığınızı veya yeni fırsatlar peşinde koştuğunuzu gösterebilir. Bu dönem sizin için büyüme ve gelişim anlamına geliyor olabilir. Aynı zamanda fincanın kenarına doğru uzanan daha koyu izler var. Bu bir şeyin sonuna yaklaştığınızı, evet evin sonuna yaklaştık zaten Allah'ın izniyle. Veya bu durumun sonuçlanacağını belirtiyor. Sonuçlanacak inşallah. Elektrik su da akıldı mı gerisi tamam. Hayatınızda bir dönem kapanması veya bir konunun netlik kazanması yakın inşallah. Elektrik su şey oldu mu tamam. Fincan ortasındaki yuvarlak boş alana dikkat çekmek gerekirse bu genellikle içsel bir dinginlik ve huzur arayışını sembolize eder. Bu bitince huzuru bulacaksın zaten. Yaşadığınız olaylara rağmen içsel bir sakinlik bulmak için çabalıyor olabilirsiniz. Öyle. Genel yorum, bu falda gördüğüm şekiller hayatınızda önemli bir değişim dönemini işaret ediyor. Duygusal olarak karmaşık bir dönemden geçiyor olabilirsiniz ve bazı belirsizlikleri kafanızı karıştırıyor olabilir. Fakat bu süreç size içsel bir farkındalık kazandırabilir ve yeni kapılar açabilir. Sabırlı olup iç sesinizi dinlemek en doğru kararı almanıza yardımcı olabilir. Başka bir konu üzerine yoğunlaşmak veya belirli bir soru sormak isterseniz daha detaylı bir yorum alabilirsiniz. Tamam baba. Of Allah'ım ulu Tanrım. Of ya Rabbim, siliyor.